Merhaba kızlar, ben Sevimli Emma ve bugün makyajsız güzel görünme konusundan bahsedeceğim. Söyleyeceğim ipuçları okulda ya da evde makyaj yapmanıza izin vermeyen katı bir anne babanın çocuklarıysanız kesinlikle size faydalı olacaktır. Uzun yıllar önce sadece göz farı ve rujun beni daha güzel gösterdiğine inanırdım. Ancak şimdi bunun doğru olmadığını anladım. Bu nedenle bu videoyu sonuna kadar izleyin ve anlayacaksınız. Ancak öncelikle Genç Kızların Sırrı kanalına abone olmayı ve tüm yeni videoları izlemek için zile tıklamayı unutmayın. Okula giden bir kız makyaj yapmadan hala güzel görünebilir mi? Kesinlikle evet. İşte benim altı güzellik ipucum. İlk ipucu, spor yapın. Doğal bir pembelikten başka hiçbir şey bir kızı daha güzel gösteremez. Düzenli olarak egzersiz yapın ve sonra nasıl parlak bir cildinizin olduğunu fark edeceksiniz. İkinci ipucu, cildinizi temizleyin. Temizlik sadece ölü deri hücrelerinden kurtulmanıza yardım etmez. Aynı zamanda kan dolaşımını hızlandırır. Bu yüzden şekeri ve zeytinyağını karıştırın ve bu karışımı yüzünüze ve dudaklarınıza uygulayın. Sonra iyice durulayın. Bu işlemin ardından cildinizin nasıl yumuşadığını fark edeceksiniz. Üçüncü ipucu, kirpiklerinizi kıvırın. Daha samimi ve canlı görünebilmek için kirpik kıvırıcıyı kullanın. Maskara olmadan da göz alıcı bir etki yaratacaktır. Dördüncü ipucu, kaşlarınızı şekillendirin. Kaşlarınızı daima yukarı doğru tarayın, aşağı doğru değil. Bu onların daha hacimli görünmesini sağlayacak. Sonra saç spreyini kaşlarınıza kullandığınız fırçaya sıkın ve kaşları onarın. Beşinci ipucu, dudaklarınız için diş fırçası kullanın. Evet, sakın şaşırmayın. Dudaklarınızın soyulmasına yardım edecektir. Aynı zamanda kan dolaşımını sağlayacaktır. Dudaklarınızın daha hacimli görünecek ve hoş bir pembe tonunu alacaktır. Altıncı ipucu, dudak kremi kullanın. Okula giden genç bir kız için makyaj yapmadan hoş bir görüntü yaratmasını sağlayacak anahtar bölüm. Ayrıca en az sekiz saat uyumak ve internette uzun süre sörf yapmamak gerçekten önemli. Umarım ertesi güne kızarmış gözlerle veya yorgun bir suratla gezmeyi düşünmüyorsunuzdur. Gözaltı morlukları veya torbalar oluşursa size iyi bir ipucum var. Sadece nane infüzyonundan yapılan buz küplerini koyu halkalara ve gözaltı torbalarına uygulayın. beş dakika yeterli. Yaprakları dilimleyip buz küplerinde dondurun. Donduramayacak kadar yoğunsanız salatalık ve patates de işinizi görebilir. Halkalar halinde kesin ve yüzünüze koyun. Bu küçük ipuçlarını deneyin ve makyajsız güzel görünebileceğinizi fark edeceksiniz. Şayet bu video size faydalı olduysa butona basmayı ve zili tıklamayı unutmayın. Güzellik ipuçlarınızı diğer genç kadınlarla da paylaşabilirsiniz. Görüşürüz kızlar. Aa evet, şu da var. Sizin için en önemli ipucu ise daima gülümsemeyi ihmal etmeyin. Şayet gülüşünüz güzelliği ve sağlığı ortaya çıkarırsa daima muhteşem görüneceksiniz.